Bir dönem Galatasaray forması giyen Fildişi Sahilli sağ bek Serge Aurier, bir yıl süren kulüpsüzlüğün ardından İran takımlarından Persepolis'e transfer oldu. otuz üç yaşındaki Serge Aurier, kariyerinde bir başka zorlu dönem yaşıyor. Yaz aylarında kariyerini yeniden canlandırma umuduyla Persepolis'e gelen Fildişi Sahilli oyuncu, bir türlü kendini kanıtlayamadı ve İran kulübü, iki bin yirmi altıya kadar geçerli olan sözleşmesini feshetmeyi düşünüyor. İstatistikler çok kötü, Aurier'in İran macerası asla istediği gibi gitmedi. İstatistiklere göre, Fildişi Sahili milli oyuncusu Persepolis ile sadece dört lig maçına çıktı ve toplamda üç yüz altmış dakika oynadı, gol veya asist yapamadı ve Tahran merkezli kulüp ülkenin en başarılı kulüplerinden biri olmasına ve Aurier'in lige hakim olmasını beklemesine rağmen, savunmada kilit bir oyuncu olarak kendini kanıtlayamadı. Öte yandan yaşadığı sağlık sorunları, hepatit B enfeksiyonu nedeniyle uzun süreli sahalardan uzak kalması da İran kulübünü ayrılığa sürükledi. Sözleşmesi F E S H E D I L E C E K, İran basınından Tasnim News göre, oyuncunun gelişinden altı aydan kısa bir süre sonra, kulüp yönetimi, başlangıçta Haziran iki bin yirmi altıya kadar geçerli olması planlanan sözleşmesini feshetmek ve eski Fildişi Sahili milli oyuncusuyla kış transfer döneminde yollarını ayırmak için işlemleri başlattı. Oyuncu Galatasaray'a da transferinin ardından sık sık sakatlanarak sahalardan uzak kalmış ve performansıyla büyük hayal kırıklığı yaşatmıştı.